Ünsüz Gezginler kanalından herkese merhabalar. Ben Işıl Ceren Özcan. Bugün sizlere yeni bir konseptle geldik. Aslında yeni değil ama yeni başlattığımız bir konsept. Gezginlerimizin en komik, en eğlenceli ya da en ilginç anlarıyla ilgili bir derleme yapıyoruz. O zaman size iyi seyirler. Şimdi biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde seçim üzerine çok fazla içerikler oluşturuldu. Biz de tabii ki onlardan biriydik ve o yüzden seçimle ilgili videolarımızdan bahsetmezsem olmaz. Çünkü gerçekten izlediğim en komik videolar bizimkilerdi diye iddiada bulunmak istiyorum çünkü bence öyleydi. Şimdi ilk bahsedeceğim seçim videomuz Japonya'da olan gezginlerimiz Murat ve Deniz. Japonya'da tabii ki seçimin nabzını tuttu mu denir? Seçimin nabzını tuttu. Adaylarımızın fotoğraflarını göstererek sizce hangisi daha güvenilir gözüküyor, sizce hangisi Cumhurbaşkanınız olmalı diye soru yönelttik. Ve ortaya gerçekten çok komik videolar çıktı. Önce bir video izleyin, sonra üzerine konuşalım.
Japonya, Tokyo'da seçimin nabzını tutuyoruz.
Hırsız.
Gezginler.
Gezgin.
We have a question for you. When you see from the picture, which one looking trustful for you?
Fuck you. <laughs>
Just judge from the picture, no problem.
I haven't seen.
That's very good. That's the point. You don't need to know them. As a picture, when you see which one looking more trustful for you. Do I look trustful? No. <laughs> No.
Yes. <laughs> Number one.
Number two.
Evet.
Three.
Three.
Yes.
Evet. Number three very trustful. Muharrem İnce'yi diyor çok güvenilir.
For you?
Four.
Handsome, handsome.
Handsome?
Handsome.
Evet. Erdoğan yakışıklı buldu abi. And you why? Why you choose number two?
Genius.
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 Evet. Kılıçdaroğlu daha genius. Like a Mahatma Gandhi.
Gandhi?
Gandhi, like a Gandhi.
Yes.
Yes, okay.
Goodbye, Turko.
Şimdi bir kere işin bana göre en komik yanı şu. Kadına bir şey soruyor mesela, diyor ki ay falan böyle, yani çok komik. <laughs> Yani bilmiyorum, göreceli ama ben videoya bayağı güldüm. Şimdi diğer bahsedeceğim seçim videomuz ise gezginimiz olan Mert Aktaş'ın Nepal'deki seçim anketi tabii ki. Şimdi orada tabii böyle Japonlar gibi çok fazla hani ses çıkarmamışlar ama o konuda en çok dikkatimi çeken şeyden videodan sonra bahsedeceğim. Önce bir videoyu izleyin.
So which one can be the best president for Turkey?
Hello my friends, how are you? Now I'm taking your video for my YouTube channel and I want to ask you a few questions. Do you want to join? Which one can be your best father for you? Number 4, 3, 2, 1. Choose one. Which one can be your best father? Choose your father. Bakalım babası olarak hangisini seçecek?
I don't know.
I explain you everything, then I ask you second one.
How can we choose just after this face?
Just look.
No, we can't.
Number 1, 2, 3, 4. Anybody? Türk olduğumu anladı, geldi ve bana selamun aleyküm dedi.
Selamun aleyküm Türkiye.
Aleyküm selam kardeş. Your new president.
Yeah.
You? <laughs> Su içiyor arada. <laughs> Hadi, you don't want. Okay.
Thank you.
Kendisi o anı seçti, diğeri cevap vermedi. Thank you so much for joining.
Şimdi Mert insanlara bu kişilerin güvenilirlik aslında hani bir insana baktığınızda ne kadar güvenilir geliyor anlamında babanı seç diyor önce. Şimdi tabii ki bu ilk önce garip bir soru. Hani Mert neden mesela baba? Hani Cumhurbaşkanıyla babayı birazcık bağdaştırmış olmanı anlıyorum ama hani güvenilirlikle ilgili bir şey olsa sanki daha iyi olurdu. Hani bunları neye göre seçeceğim ki falan gibi bir şekilde yorumluyorlar. Bence çok mantıklı cevaplar bu arada. Hani Mert'in bunu beklememesi de komik. Ama özellikle sorduğu bir kişi var ki gerçekten baba olarak sorulmasına birazcık sinirleniyor. Hani ben bunları neye göre seçeceğim ki babayı falan diye şey yapıyor.
How can we choose? How can we choose?
Ve seçmiyor tabii ki haklı olarak. Videoyu da zaten tamamında Ünsüz Gezginler kanalımızdan izleyebilirsiniz. Ben kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi bir diğer bahsedeceğim videomuz ise Mutlu isimli gezginimizden gelen içeriğimiz. Mutlu bize Brezilya'nın işte insanlar ne yapıyor, sahillerde nasıl geziyor, neler yapıyor, orada hayat nasıl, onunla ilgili bir video gönderdi. Siz önce bir videoyu izleyin, sonra ben bazı kalbimi yaralayan kısımlarıyla ilgili bir şeylerden bahsetmek istiyorum.
Brezilya gerçekten bir cennet. Herkese Ünsüz Gezginler kanalından merhaba dostlar. Ben Mutlu Tokyurek.
Merhaba, ben Gleice Benitez Tokyurek. Merhaba Türkiye.
Eşim Brezilyalı. Eşimle birlikte bugün Brezilya'nın çılgın plajlarını gezeceğiz ve Brezilya'nın şehir hayatına hep birlikte yakından bakacağız. Gidelim.
Vapura doğru yürüyoruz. Birazdan vapur kalkacak karşıdan. Bu arada Brezilya'da tüm adalara seyahat etmek vapurla ücretsiz. Ekstra bir maliyet gerekmiyor. Ücretsiz bir şekilde vapurla karşıya geçebiliyorsunuz. Burada ücretsiz bir şekilde su da içebiliyorsunuz. Brezilya'nın her tarafında sular ücretsizdir dostlar. Su makineleri vardır. Ücretsiz bir şekilde suyunuzu alabilirsiniz.
Şimdi bu videomuzda benim ilk başta en çok dikkatimi çeken şey ne oldu dersiniz? Suyun ücretsiz olması. Yani bu niye her yerde olmayan bir şey ki? Brezilya'da su ücretsizken bizim hani ne suçumuz var? Biz niye suya para ödüyoruz? Allah'ın suyu ya yani Allah'ın suyu yani. Diğer bir üzüldüğüm nokta ise şu. Gemi mi? Bir şey, vapur bir şey. Vapur mesela ücretsizmiş. Ya bizim gezme hakkımız, ben arkadaş şunu şey yapmıyorum. Barınma, yeme içme, gezme, ya bunlar ücretsiz olsun artık ya. Hani orada mesela vapurun ücretsiz olduğunu görünce dedim ki ah dedim kalbim <laughs> yani canım acıdı gerçekten, üzüldüm. Ama şey dikkatimi çekti bir de sahilde kebap mı oluyor? Kebap.
Barbekü.
Yok, kebap gibi bu.
Döner, kebap.
Şu. Sıkma kebap değil mi bu?
Şimdi Adana kebap.
Ha, kebap işte. Yani Brezilya'da sahilde Adana kebap satılıyor.
Burada da meşhur mangalımız var. Portatif bir mangal bu. Brezilya'da bayağı ünlü dostlar bu. İnsanlar böyle ellerinde kebap yapıp satıyorlar mesela burada. Burada çok meşhur bu dostlar. Böyle elinde satıyor. Portatif bir şekilde yapmış. İçine tavuk şiş koyuyor. Çöp şiş, et, karides. Ondan sonra küçük küçük midyeler.
Hani böyle direkt sahilde makinesi var. Arkadaş bunu biz Brezilya'ya nasıl kaptırdık ya? Bizim sahilimizde bile Adana kebap böyle bu şekilde satılmıyorken elin Brezilyalısı gidip sahilde Adana kebap satıyor. Şimdi bir güncelleme geldi. Kameramanımız Baki Bey diyor ki kesin Adana'da vardır da Adana'da sahil var mıydı?
Var tabii ya.
Hayda şimdi linç yiyeceğim.
Yumurtalık plajı var yani.
Dur dur buraya sil sildir. Şimdi Adana'nın sahilleri çok güzeldir bilirsiniz ki. Adana'da var olabileceğini iddia etti. Yani ben hiç gittiğim bir tatil...
İddia etmedim de. Ben Adanalıyım ya. Adanalıyım yani. Adanalıyım ya.
Var mı?
Var tabii ya.
Ha, varmış arkadaşlar, özür dilerim bütün girişimcilerden, bütün Adanalılardan özür diliyorum. Hayır böyle ne biliyor musun?
Nasıl bir şey yani eliyle yapıyorsa adam satıyor ya mangal.
Yok, böyle bir makine gibi düşün, içinde böyle bir sürü Adana kebap var.
Satıyor adam.
Sadece Adana kebap makinesi gibi. İlginç, neyse yani. Yani Adana'da böyle bir şey olma ihtimali varmış ama ben Türkiye'de yaygınlaşmasını isterdim yani. Neden bilmiyorum, ben yemem mesela ama sadece öyle canım istiyor yani. Neden Türkiye'de bilinen bir şey olsun diye. Tamam. Tabii ki dünyanın birçok yerine gidip de Türkiye'nin güzelliklerini göstermezsek olmaz. Bizim gezginlerimizden biri olan Gezgin Gezegen bize Kastamonu'dan içerik gönderdi ve önce tabii ki videoyu izleyin, sonra üzerine konuşalım.
Herkese merhaba, ben Ünsüz Gezginler kanalından Gezgin Gezegen. Kastamonu Daha çok doğal güzellikleriyle tanınan bir şehir. Tabii ki aynı zamanda birçok medeniyete de ev sahipliği yapmış. Tarihi yönü de çok fazla, çok zengin. Nasrullah Camii 2. Beyazıt döneminde Kadı Efendi Nasrullah tarafından inşa edilmiş. Burası Şadırvanı. Şurada gördüğümüzde camisi. Bu Nasrullah Camii'de şöyle bir inanış var. Eğer şurada gördüğünüz, şadırvanda gördüğünüz sudan içerseniz Kastamonu'ya tekrar geliyorsunuz 7 yıl üst üste ya da Kastamonu'ya yerleşiyorsunuz. O yüzden bu sudan içerken 2 defa düşünme gerekiyor arkadaşlar. Girişine geldik arkadaşlar. Hadi bakalım. Teyzemin yöresel kıyafeti. Vallahi muhteşemsin teyze, maşallah. Bölgenin geleneksel yemeği. Şimdi onu tadacağız. Bakalım nasılmış. Yani meyvesi kırmızı ama kendi <laughs> kara siyah.
Şimdi ilk olarak Kastamonu'nun güzelliklerini bize gösteriyor ve tabii ki inanılmaz doğal güzelliği olan bir yer. Dağı, ormanı, işte kanyonu, şelalesi. Türkiye'nin her yeri zaten bence cennet. Ama bu videoda en çok dikkatimi çeken şeyler şunlar. Kastamonu'da bir türbe var ve bu sudan eğer içerseniz Kastamonu'ya yerleşmenizi sağlıyor. Yani Kastamonu'da artık oraya yerleşiyor oluyorsunuz. Ve zaten gezginimiz de şey yapmıyor. Diyor ki benim şu an Kastamonu'ya yerleşmek gibi bir düşüncem yok. Ben o yüzden içmeyeyim diyor. Bu bayağı komiğime gitti. O güzelmiş. Sonrasında işte bize tabii ki kanyonu gösteriyor, şelaleyi gösteriyor. Her ne kadar şelale birazcık ona hayal kırıklığına uğratsa da ben gördüğümüz manzaraları çok beğendim. Hiçbir şekilde Norveç'i, İsveç'i, Danimarka'yı bence aratmıyor. Sadece şunu da kıyaslama yapmak istiyorum. Bütün gezginlerin videolarını izlediğim için orada Gezgin Gezegen bize oranın ineğini gösteriyor. Başka bir videoda da Mert'in bize gösterdiği böyle Hindistan ineği mi? Artık Hindistan'dan bir inek var.
Kıtır kıtır ot yiyor bunlar böyle. Aa, vallahi insanın iştahı kabarır. Şuranın Norveç köylerinden ne farkı var?
Ya şuradan ben geçeceğim de nasıl geçeceğim abi? İnekten geçemiyorum ya. Nasıl geçeceğiz abi? Şuradan geçebilir miyim acaba ya? Ulan bir kafa atsa bana uçarım ya. <laughs> Geçemiyorum abi, kaldım burada. <laughs> Geçemiyorum. Sizin için video çekeceğim, aşağı inip gidemiyorum abi. Şuradan geçer miyiz? Not problem. Şuradan şöyle hop. Tamam, geçtik. <laughs> Geçtik. Dayı da bana gülüyor orada.
Hani şey gördüm böyle şey dedim yani bizim memleketimizin ineği bile bir başka bakıyor yahu. Hani <laughs> direkt buradan Nihat Doğan'a bir gönderme yapayım. Hani bizim ineğimiz bile farklı. Otluyor yavrum benim. O bile çok tatlı yani.
Şimdi tabii ki Hindistan'dan, Hint ineklerinden, Nepal'den bahsettik. Ama Mert'in şu videosundan bahsetmezsem olmaz. Mert yine gitmiş, ölülerin yakıldığı, bir şeylerin, insanların birbirlerine bir şeyler sürdüğü yeri bulmuş ve oradan video göndermiş bize. Mert'cim bizim hepimiz tabii seviyoruz böyle ilginç içerikler de, yani senin hani bu ölülerle, yakmalarla, böyle insanların bir yerlerine bir şey sürmeyle alıp veremediğin ne? Hani böyle gerçekten izlemeye bile tahammül edemiyorum ki üzerine bir de çiçek yapmışlar kokmasın diye ama Mert şey diyor böyle, bu diyor insan cesedi kokusu. Ben bunu nerede olsa tanırım.
Kaçak yürüyorum, abla benden para istiyor. Param olsa zaten adam gibi giderim, bileti satın alırım. Ne haber kız? Thank you, bye bye. Standart kolye değil, bunun adı Rudraksha. Ama mantığı işte dediğim gibi Tanrı Shiva'nın gözyaşı damlasının. Is it Shiva? Aynen, insan cesedi kokusu bu. Her yerde tanırım abi. İnsan cesedi kokusu bu. Aa, şuradaki beyazlı kardeşimizin babasıymış. Şuradaki yanan kişi. İnşallah yüzüme sürecekmiş insan organı değildir umarım ya.
Yeah.
One minute, just I'm checking what is this. Bu kalbe benziyor.
Yeah.
Bu insan kalbi mi acaba? Tüm keyfim kaçtı şu an abi.
Ya bir insanın uzmanlık alanı nasıl insan ceset kokusu olabilir ya Mert? Allah aşkına lütfen bize böyle doğa, çiçek, böcek, güzel kokulu, güzel manzaralı, insanların yüzüne çiçek, böcek sürdüğü bir yerden artık video göndermeni istiyorum. Bunu senden rica ediyorum lütfen. Şimdi Mert'in bu ceset muhabbetlerinden bahsettikten sonra kapanışı bu şekilde yapmak istiyorum. Çünkü böyle bir şey oldum, kötü oldum, artık kapatayım. Bugünlük bizden bu kadar. Diğer içeriklerde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.